Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E B A canlı derse nasıl girilir, telefondan, tabletten ve bilgisayardan tek tek detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Uzun bir süredir arkadaşlar bunu hazırlamaya çalışıyorum. Sizlere tek tek E B A'dan canlı derse hem telefondan hem tabletten hem de bilgisayardan nasıl girebilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak aşağıdan iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kanala da lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler. Şimdi kısa kısa nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha sonra da uzun bir şekilde, detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bakın ilk önce tabletten şu şekilde arkadaşlar girmeyi göstereceğim E B A'ya. Daha sonra bu şekilde telefondan katıl butonuna nasıl görebilirsiniz onu göstereceğim. Ve öğretmeniniz katıl butonu açtığında derse girebileceksiniz. Şu şekilde de masaüstünden nasıl derse girebilirsiniz onu da göstereceğim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ders açıldığında hemen katıl deyip derse girebileceğiz. O hale geldik. Şimdi ilk önce arkadaşlar telefondan başlıyoruz. Detaylı bir şekilde telefondan E B A canlı derse nasıl girilir bunu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar telefondan Google'a girin. Google'a girdikten sonra arkadaşlar Google'a Webhakim yazın. Webhakim yazdık. Aratalım bunu. webhakim nokta com ilk çıkan siteye giriyoruz. Sağ taraftaki arama bölümüne E B A yazıyoruz. Ve aşağı iniyoruz arkadaşlar. E B A canlı derse nasıl girilir makalesini bulmamız gerekiyor. Burada sizler için hem uygulamayı nasıl indirebilirsiniz hem de siteye nasıl gidebiliriz onu göstereceğiz. Burada arkadaşlar alt tarafta E B A'nın ana sitesi var. Ana siteye gitmeden önce uygulamamızı indirmemiz gerekiyor. Çünkü derse katılmak için uygulamaya yönlendiriyor bizi. Uygulama şart yani. Hemen şuradan bakalım. Bakın alt tarafta uygulamayı indirmek için tıklayın diyor. Tıklayarak alana tıklıyoruz ve bizi uygulamayı indirme sayfasına gönderiyor. Buradan iOS indir veya Android indir diyeceğiz ve uygulamayı indireceğiz arkadaşlar. Telefonunuza göre siz birini seçin. Şu an ben Android indir diyorum ve beni uygulama sayfasına gönderdi. Ben daha önce indirmiştim. Bu şekilde aç diyeceğim ben. Siz yükle dersiniz muhtemelen. Uygulamaya girdikten sonra alt tarafta şu şekilde öğrenci girişi diyorsunuz ve T C kimlik numarası giriş yaptık arkadaşlar. Burada sol üst taraftaki menüye gireceğiz ve buradan canlı derslere gireceğiz arkadaşlar. E B A yükleniyor şu an. Şu an sol üstteki üç çizgiye tıklayacağız arkadaşlar. Ve buradan canlı dersler dememiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi gün gün canlı ders saatleri ve hangi derslerin olduğu yazıyor.
Hangi derse girmek istiyorsanız, o an hangi ders hazırsa iki üç dakika kala girin arkadaşlar. Şurada katıl butonu çıkıyor. Katıl butonu şu an aktif değil gördüğünüz gibi. Ama katıl butonu aktif olduğunda öğretmeniniz canlı dersi hazırladığında aktif oluyor ve katıl butonuna tıkladığınızda derse girebiliyorsunuz arkadaşlar. Telefondan bu şekildeydi. Tabi bunu uygulamada yapmanız gerekiyor telefondan. Şimdi tablete geçelim. Aynı işlemleri tablet için yapıyoruz. Yine Webhakim'e girip o makaleyi bulmamız gerekiyor. E B A makalesine giriyoruz. Aynı şekilde tabletimize de E B A uygulamasını indirmemiz gerekiyor. E B A canlı derse nasıl girilir makalesini bulalım hemen şu şekilde. İsterseniz buraları atlayabilirsiniz. Çünkü telefonda yaptığımız aynı şeyleri yapacağız. Yine buraya da uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Tabletimize de. Hemen alt taraftan yine uygulamayı indirelim. Ve canlı dersimize giriş yapalım. Siz tabi buraları dediğim gibi atlayabilirsiniz. Çünkü telefonda yaptığımız işlemlerin aynısını tablete de yapacağız. Yine Android indir diyoruz. Hemen buradan Android uygulamasını indirelim E B A'nın ve uygulamamıza giriş yapıp canlı dersimize giriş yapalım. Şu şekilde aç diyorum. E B A yükleniyor diyor. Ben daha önce hemen şifreyi kaydettiğim için hemen o giriş yaptı. Şöyle çıkış yapayım ve birlikte girelim. Öğrenci diyorum. T C kimlik numaramıza şifremizi girip giriş yapalım. Şu şekilde girişimizi yaptık. Siz de T C kimlik numaranızı girin. Burada yine arkadaşlar telefonda da yaptığımız gibi sol üst menüden canlı dersler diyoruz. Orada o an o saat hangi canlı dersimiz varsa onları görebiliyoruz. Hemen yine katıl butonu açıldığında katıl butonuna tıklayıp girişimizi bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bu da tabletten nasıl girilirdi? Şimdi arkadaşlar masaüstünden E B A'nın az önceki gösterdiğim linke tıklıyorsunuz. Ana sayfasına gidiyorsunuz. Öğrenci girişi yapıyorsunuz. Şöyle sağ alttan. Ben bilgilerimi hemen kayıt ettiğim için direkt öğrenci girişi dediğimde canlı dersi aktardı. Gördüğünüz gibi. Öğrenci girişinden sonra siz T C'nizi girin, şifrenizi girin. Yine sol üst menüden canlı derslerim dediğinizde bakın canlı derste katıl butonu açıldığında katıla tıkladığında bu şekilde bir ekran geliyor.
Öğretmenimiz canlı dersini hazırlamış. Bize sadece açıldığında hemen katıl demek düşüyor. Yine ben şu şekilde nasıl girebilirsiniz onu da göstereyim masaüstünden. Aynı şekilde sol menüden canlı dersler diyoruz. Açık olan canlı derse girmeden önce masaüstünden ekstra bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Şu şekilde canlı ders uygulamasını indir diyor. E B A'nın sayfasından o uygulamayı tıkladım. Şu an indiriyor. O uygulamanın inmesini bekliyorum. Masaüstünden tek farkı bu arkadaşlar. Bu uygulama yerine bu programı indiriyorsunuz. Şu yeşil butonu. Butona tıklayıp hemen şöyle kuralım. Kurulumunu yapmak çok basit arkadaşlar zaten. Daha sonra derse katıl diyebilirsiniz. Şu şekilde hemen öğretmenimizin dersine girelim. Katıl butonu açılmış. Katıla tıkladım ve katıl dediğimde arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi dersin başlamasına üç dakika kaldı diyor. üç dakika sonra canlı derse giriş yapabilirmişim demek ki. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Gerçekten bunun için bayağı bir emek verdik. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ve son gelişmelerden anında haberdar olmak için yine bildirimleri açabilirsiniz. Bizlere sormak istediğiniz sorular olursa arkadaşlar yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırız. Telefondan, tabletten ve masaüstünden Eba canlı derse nasıl girilir videomuzu bitirmiş olalım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi dersler.